Merhaba öğrencilerim. Tekrar fen bilgisi dersiyle beraberiz. Şimdi önceki derslerimizde zaten elektrik kaynaklarını işlemiştik. Siz bunları yazdınız. Şimdi elektriğin güvenli kullanımını işleyeceğiz. Elektriğin güvenli kullanımı. Elektrik çarpması, ondan duman çıkması, koku çıkması veya işte bize belli şeyler aracılığıyla elektriğin bize gelmesi, vücudumuza ve bize zarar vermesi, eve zarar vermesi, yangın çıkarması, Allah korusun. Bu tarz şeylerde, bu tarz şeylerin olmaması için hangi önlemleri alacağız? Şimdi onlara bakacağız. Mesela şurada görüyorsunuz değil mi? Bak, çocuklu annesi var. Ne olmuş? Biraz daha yakınlaştırayım. Bu kablo kopmuş elektrik direğinden aşağı inmiş. Şimdi yeni yeni elektrik direklerini, telefon kablolarını yerin altına alıyorlar. Ama her yerde yok veya hepsini yapamıyorlar. Siz her ihtimale karşı dikkat edeceksiniz. Yusuf ve annesi sokakta yürürken elektrik direğinden bir kablonun kopup yere düştüğünü fark ederler. Esen rüzgarın etkisiyle kablonun sallandığını, sallanırken de kıvılcım çıkardığını görürler. Şimdi bu durumda ne yapacaklar? Siz kendiniz düşünün bakalım. Veya siz olsaydınız ne yapardınız? Evet, siz bunu düşünün. Hatta bununla ilgili bir anımı anlatayım ben size. Ben sizin yaşlardaydım. Anne babamla beraber akşam yürüyüşe çıkmıştık. Sonra yolda giderken yere aynı burada olduğu gibi elektrik kablosunun aşağı koptuğunu ve düştüğünü gördük. Koptuğunu ve aşağı düştüğünü gördük. Daha sonra oradan da arabalar geçiyor şimdi. Arabaya bir değse elektrik çarpacak içindeki insanlara. Tabii biz uzaklaştık oradan. Böyle elektrik yere aynı burada olduğu gibi yere çarpıyordu yola ve kıvılcım çıkartıyordu. Aynı bu başıma geldi, inanır mısınız? Sonra biz oradan gelen arabaları durdurduk ilk önce. Arabalara değmesin diye. Arabaları durdurduk ve elektrikçiler aradık. Hemen elektrikçileri aradık. Gelip buranın güvenliğini sağlasınlar diye. Siz de inşallah başınıza gelmez ama gelirse böyle durumda yetkili kişilerden, anne babanızdan, büyüklerinizden yardım isteyin. Daha sonra elektrikli araçları hatalı kullanmayalım. Mesela neler yapabiliriz? Bunlar elektrikli araçları hatalı kullanırsak, dikkat etmezsek, bu sayfayı açın 234'ü, 234. Bunları kullanmazsak, dikkatli kullanmazsak Hem Allah korusun canımıza kaybedebiliriz veya malımızı kaybedebiliriz. Yangın çıkar, işte bize zarar verir veya eşyalar yanar. Bu tarz şeyler, eşyalar bozulur. Bu tarz şeyler başımıza gelebilir. Mesela elektrik kazalarından dolayı çıkan yangınlar ülkemizdeki yangınların en önemli sebeplerinden biridir. Görüyor musunuz? Elektrik kaynaklı fabrikalarda çıkıyor, evlerde çıkıyor veya işte bazı çocuklar oynuyor maalesef. Dersi iyi dinlemiyorlar. Bunlara dikkat etmiyorlar. Ne oluyor? Bu sefer zarar görüyorlar. Yangın çıkıyor, ev yanıyor veya Allah korusun kendilerine bir şey oluyor. Elektrikli araçların bak şurada görüyorsunuz kabloları yıpranmış olur. Böyle aşınmış olur. Bu telefon kablolarında da olur. Bunlara sakın ha sakın dokunmuyorsunuz, tamam mı? Bunu ya değiştiriyor babanız, anneniz. Böyle yeni kablo takıyor veya takılamayacak durumdaysa zaten atıyorsunuz. Daha sonra bu çocuğun yaptığı gibi sakın ha sakın prizlere dokunmayın. Tamam mı? Ben küçükken böyle yanlışlıkla dokunmuştum. Bir iki saniye beni elektrik çarptı. Çok kötü bir şey. Sakın sizin başınıza gelmesin. Şimdi daha sonra hem enerji tasarrufu için hem de güvenliğimiz için elektrikli araçları kullanırken onlar prize takılıysa ne yapıyorsunuz siz? Onları fişten, prizden çekiyorsunuz. Fişi prizden çekiyorsunuz, tamam mı? Hem o elektrik harcıyor hem de tehlikeli durumlar oluşabiliyor. Anlaşıldı mı? Mesela şimdi size göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Ben şu an bunu kullanmıyorum. Bunu ne yapacağım? Şöyle elimi böyle çok yaklaştırmayacağım. Uzaktan böyle hop çekeceğim ve ne olacak? Hem tehlikeli durumlara karşı hem elektrik fazla harcamasın diye bunu prizden çekeceğim. Şimdi elektrikli araçları su ile kesinlikle temas ettirmiyoruz. Anlaşıldı mı? Mesela burada bir bilgisayar var, görüyorsunuz. Bu bilgisayarı ben sakın ha sakın üstüne su, işte ıslak elle dokunma, bu gibi şeyleri sakın ha sakın yapmıyorum. Daha sonra prizlere, lambalara, açma kapama düğmelerine, fişlere böyle sakın ha sakın ellerimle, ıslak ellerimle dokunmuyorum.
Niye? Çünkü su elektriği çabuk iletebilen bir maddedir. Bizi hemen elektrik çarpabilir ve çok büyük zararlar verebilir. Bak az önce ne demiştik? Böyle kablo, açık kabloları, yıpranmış kabloları, kesik kabloları sakın ucu açık kablolara dokunmuyoruz. Aynı şekilde kırık, yıpranmış, yerinden çıkmış prizleri, elektrik düğmelerini böyle dağılmış, eski püskü, işte çıkmış bunlara dokunmuyoruz. Anlaşıldı mı? Bu bir yerine elektrik kaçırabilir. Bak burası sizin için çok önemli. Elektrik direklerine tırmanmayın. Zaten niye tırmanacaksın ki yani? Değil mi? Niye tırmanacağız ki? Onların yanında oynamayın, dokunmayın onlara. Anlaşıldı mı? Onlara dokunduğunuz zaman elektrik kaçağı olabilir, sizi çarpabilir. Uçurtma uçurmayın. Niye? Uçurtma oraya değerse siz de uçurtmanın ipini tutuyorsunuz, bir ucunu tutuyorsunuz. Size de zarar verebilir. Oradan elektrik iletimi sağlanabilir. Anlaşıldı mı? Allah korusun. Mesela kullandığımız elektrikli araçların fişini takarken çıkarırken elektrikli araçların açma kapama düğmesinin kapalı olmasına dikkat etmeliyiz. Mesela anneniz evi süpürüyor. Size dedi ki fişi sök. Siz ilk önce elektrik süpürgesini kapatacaksınız. Ondan sonra fişi sökeceksiniz. Veya televizyonu kapatacaksınız. Ondan sonra fişini sökeceksiniz. Tamam mı? Sonra mesela arızalandı. Diyelim ki elektrikli aracın arızalandı, priz arızalandı, işte fiş arızalandı, herhangi bir şey. Lambanın açma kapatma düğmesi arızalandı. Siz dokunmuyorsunuz. Mesela ben bile dokunamıyorum. Bak büyük olmama rağmen. Niye? Çünkü benim bilmediğim bir şey. Allah korusun yanlış bir hareket yaparım. Evim en başta kendi canıma zarar gelir. Kalbim durur böyle fazla elektrikten. Veya ne olur? Eşyaya zarar verebilirim. O yüzden ben dokunmuyorum. Bilen kişi gelip önlemini alıyor. Bakın ne yapıyor? Eldiven, gerekli eldiveni takıyor. Baretini takıyor. Şu başındaki şeye baret diyoruz. Bunu güzel şekilde zarar vermeden hallediyor. Bak şu çok başınıza gelir. Mesela kalitesiz malzeme kullandığımız zaman bunu bakalım. Ya koku çıkar böyle fazla ısındığı için prizlerden ve elektrikli araçlardan da bu çıkabilir. Bu pilden olabilir veya işte bataryadan, aküden olabilir. Onlar ısındığı zaman mesela demiştik ya telefonlar bize fazla ısındığı zaman, kötü batarya kullandığımız zaman Isınabilir, koku çıkabilir veya ateş çıkabilir, duman çıkabilir. Bunlara sakın ha sakın dokunmayın. Hemen şalter dediğimiz evin ana elektriğini sağlayan şeyi kapatın. Ha, siz kapatmayın. Onu da anne babanıza haber verin, hemen kapatsın. Anlaşıldı mı? Çünkü şalterler yukarıda olur. Boyunuz yetmez sizin. Ama büyüdüğünüzde aklınızda olsun. O şalteri hemen kapatın. Ne yapıyor? Elektriği kesince oraya elektrik gelmez. O koku veya duman fazla yayılmaz. Tamam mı? Bak şurada görüyorsunuz. Şuna bakalım. Mesela prizlere çoğaltıcı takıyorlar, tamam mı? Ve kalitesiz. Takıyor. Aparatı alıyor. Oraya 3-4 tane daha bir şey takıyor. Sonra oradan alıyor 3-4 tane daha bir şey takıyor. Bu sefer oraya çok enerji birikiyor. Bu sefer elektrik kaldırmıyor. Artık dayanamıyor. Ne oluyor? Ateş çıkabiliyor, patlayabiliyor. Anlaşıldı mı? Yine koku çıkabiliyor. Fazla bunları bir prize, hepsinin bir gücü vardır. Fazla ne yapmıyorsunuz? Enerji ihtiyacı olan fiş, böyle şeyler takmıyorsunuz. Sonra elektrik çarpmasına dikkat edelim diyor. Mesela şalter dediğimiz şey böyle bir şey. Evinizde görebilirsiniz. Uzaktan bakın ama. Anne babanıza sorup şalter ne diye sorup bunlara bakabilirsiniz. Evinizde uzaktan. Onlar size gösterir. Bak dediğim şey aynısı. Şalter bulunduğu yerdeki elektriği keser diyor. Elektrik çarpan kişiye şalter kapatılmadan yardım etmeye çalışırsa yardım eden kişiyi de elektrik çarpabilir. Şimdi diyelim ki Allah korusun benim elektrik çarpıyor. Elim böyle titriyor, tamam mı? Titriyor, titriyor, titriyor. Başka biri de geldi beni kurtarmaya çalıştı. Bana dokunan da onu da çarpar, ikimiz birden çarpılırız. Gördünüz mü? Bak bu titriyor, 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 elektrik çarpıyor. Biri de geldi beni kurtarmaya çalıştı. Bunu da çarpmaya başlıyor. Niye? Elektrik var. Buradan buna temas edince elektrik geçti. O yüzden ilk önce şalteri kapatıyorsunuz. Şalteri kapatıyorsunuz. Sonra o kişi, o ne oluyor? Duruyor. Siz de ona ondan sonra yardım ediyorsunuz. Anlaşıldı mı? Mesela ne diyor? Elektrik çarpan birine yardım etmek için elektrik çarpmasına sebep olan kabloyu, bak kabloya dokunup çarpıyor ya, veya elektrikli aracı kuru bir tahta parçasıyla yapın diyor. Mesela şu tahta olarak düşünün. Böyle çarparken bunu buradan elini çekerseniz ne olur? Çarpmaz. Niye? Tahta elektriği iletmez çünkü. Bak çarptı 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 çarptı. Siz de geliyorsunuz, elinizde değil. Tahta parçasıyla böyle elini itiyorsunuz sert bir şekilde. Çarparken elini itiyorsunuz. Ne oluyor? Duruyor. Elektrik çarpmıyor.
Acil servis aramalıyız. Neydi numarası? Aferin, 112. Elektrik çarpan kişiye veya elektrikli alete su dökmemeliyiz. Bunu demiştik zaten. Su dökersen daha büyük zararlara yol açar. Şimdi acil yardım ve kurtarma neymiş? 112. Elektrik arıza 186. Yangın yani itfaiye, bu da ne? 110. Anlaşıldı mı? Mesela elektrik tasarrufu yapalım. Elektrik tasarrufu. Bazen böyle elektrikli aletlerin üstünde görebilirsiniz. A sınıfı reklamlarda da çıkar. A sınıfı enerji, A plus enerji, plus demek artı demek, A artı işte 3 artı falan filan. Ne kadar az elektrik tüketiyorsa bunlar sınıf sınıf orada belirtmek zorunda. Elektrikli aletin üstünde belirtmek zorunda. Biz hangisini tercih edeceğiz? A artı artı, yani ne kadar elektriği az tüketiyorsa, az enerji harcıyorsa biz onu yapacağız. Bu bulaşık makinenizin, buzdolabınızın, çamaşır makinenizin, fırınınızın üstünde olabilir. Anne babanıza sorun, bunu size göstersin. Bak verimlilik. Mesela bazıları B olur, bazıları C olur falan filan. Onu satan kişiler belirtmek zorunda. Buraları okuyun. Bunlar zaten anlattığımız şeyin tablo hali. Görüyorsunuz. Sonra sayfa 240. Tamam mı? 240, 241. Bunları yapıyorsunuz. Ama şu değerlendirme testini yapmayın. Tamam mı? Bunu yapmayın. Ben size sonra ödev vereceğim. Bunu şimdilik yapmayın. Bunu beraber yapacağız. Anlaşıldı mı? Beraber bir videoda hep beraber çözeceğiz. Anlaşıldı mı? Bunu yapmıyorsunuz. Sizin ödeviniz 240, 241. Gördünüz değil mi? Evet. Ve size yazmanız gereken şeyi göstereyim. Bir bu. Büyük başlık. Sonra bunları alt alta bak. Yerim bitti veya bitmedi yapayım, sırayla yapayım. Numaralandırıp yapıyorsunuz, tamam mı? Numaralandırıp yapıyorsunuz. Alt alta. Aralarında şu yetmese bile alt alta. Mesela bunu yazdınız, sizinki şuraya geldi. Devamına 2 yazmayın. Aşağı inin, 2 yazın, tamam mı? Her numarayı altına yazacaksınız en son yazdığınız yere. Şunları yıldız koydum. Bunlara çok dikkat edin. Bunlar sizi ilgilendiriyor. Şimdi şunu bırakayım. Bunu yazın. Bu devam ediyor. Şu da var. Bunu da yazın.
Evet, konumuz bu kadar. Daha sonra fen bilgisi derslerinde soru çözümü yapacağız. Ben size farklı ödevler vereceğim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Güle güle.